Sayın seyirciler, önce hepinizin bayramını şimdiden kutluyorum. Malum bir mübarek Ramazan'ı geride bırakıyoruz. Bu haftada bu otuz ikinci gün dopdolu konuklarımız var. Ve hiç kimsenin yapamadığı bir şeyi otuz ikinci gün programı yaptı ve Usame Bin Ladin'e ulaştık. Şimdi karşınıza onunla yaptığımız bir röportajı getiriyoruz efendim. E, selamun aleyküm e, Bay Ladin.
Esselamun aleyküm ve rahmetullah.
وبركاته.
Ve rahmetullah.
اللهم سلام ورحمة الله.
E, Sayın Ladin, e, müsaade ederseniz e, ilk sorumu soruyorum efendim. Amerika'yı siz mi keşfettiniz? E, pardon, özür dilerim. E, Amerika'yı siz mi bombaladınız efendim?
لا لا بأمريكا بومبا.
Amerika'yı biz bombalamadık. Amerika bizi eğitti, büyüttü.
أنت أنا بعرف عربي، أنت أنا بعرف.
Bütün arkadaşlarım Amerika sayesinde terörist oldu.
لا أيوة أنت أنا بعرف عربي.
İnsan eğitildiği, büyütüldüğü bir ülkeyi bombalar.
لا بومبا بس.
E, efendim e, peki siz e, yapmadıysanız e, neden e, Amerika kalktı buralara kadar geldi uçaklarıyla birlikte?
أنت أمريكا ما فيش لا جبت دوني رابا ما فيش.
Amerika bizim peşimizde değil. Amerika bizi bahane edip e, petrolün peşinde.
E, teşekkür ederim. E, efendim e, acaba çok sivil yaralandı ya da öldü mü?
Ölenlerin hemen hemen hepsi sivildi. Zaten Amerika bir yandan yardım etti, bir yandan bombaladı.
باري أنت باري ما فيش سوريا
Ölenlerin hepsi hemen hemen bombanın altında değil de yardım paketinin altında kalarak öldüler.
ما باري بابا الله علي.
Ya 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 ya.
Efendim affedersiniz de herkes fellik fellik sizi arıyor. Kuzum neredesiniz siz Allah aşkına?
Ya ya.
أنت باباري على تاريخ بولي سايا وباري على علي باري بابا
Türk C N N'inin bahçesine çadır kurduk. otuz ikinci gün programına katılmak için geldik. Ya ya.
Peki çok kalacak mısınız buralarda?
Ya Reha Muhtar'ın ateş attığı programına katıldıktan sonra adını gizli tuttuğumuz kendi dağımıza çıkacağız.
يوما أنا بي دغا بلد كدور زها واري هو كفر باري يا
Ya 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 ya.
Sayın Ladin, otuz ikinci gün programına katıldığınız için e, size ve saz arkadaşlar, özür dilerim, e, silah arkadaşlarınıza e, çok çok teşekkür ediyorum efendim.
والله وسهلا ولا وي ولا وي ولا ولا وي ولا وي ولا وي
Ahlan ve sahlan alla yo وي ولا وي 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 ولا وي ولا وي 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 ولا وي.
E, sayın seyirciler, e, baştan söylemiştik, e, e, otuz ikinci günde size bir e, sürprizimiz e, olacak diye. E, Dümbüllü İsmail e, biraz da Ramazan e, münasebetiyle e, size eski direkler arasını e, ya- yaşatmaya çalışacak bir orta oyunu örneği verecek.